Hepinize selam dostlar. Yeni bir dizi incelemesi bölümüne hoş geldiniz. Bugün Obi-Wan Kenobi dizisini inceleyeceğiz. Biraz inceleme geç geldi. Kusura bakmayın. Başlayalım. Şöyle bahsedeyim. Dizimiz 6 bölümden oluşmakta. Normalde ilk başta bu film olarak yapılmak istenmişti. Sonradan dizi fikrine falan dönüştürüldü. Ardından senarist falan değiştirildi. Ama ona rağmen ortalamada bir diziydi. İstediklerimi karşıladı mı karşıladı diyebilirim benim için yani. Şöyle konuşmak gerekirse bence yani izleyenler olarak kabul edilebilir ve benim de düşüncem olarak en iyi bölüm 6. bölümdü. Ama şöyle baştan bir şey bakarsak diziye ilk başladığımızda Engizisyoncuların Jedi'ları aradığını görüyoruz. Tabi şeyden sonra bu Order 66'dan 10 yıl mı 6 yıl sonrası mı öyle bir şeydi. Hala Jedi'ları arayıp yok ediyorlar işte. Ondan sonra Obi-Wan'ımızı görüyoruz. Order 66'dan sonra, yıllar sonra daha doğrusu, sersefil halde kafayı tırlatmış, yani böyle deli gibi dağın içinde falan yaşıyor. İşe gidiyor geliyor. Böyle yaşlanmış mutsuz bir ihtiyar gibi duruyor. Sonrasında işte hala aklının Luke'da olduğunu, ona eğitmesi gerektiğini düşünüyor. Üstüne bir de hocası Qui-Gon'la bağlantı geçebileceğini düşünüyor. Çünkü Yoda'nın ona hocanla tekrardan ustanla konuşman gerekiyor gibi bir şey söylemişti. O yüzden gerekiyordu. Sonra üçüncü kız kardeş var. Üçüncü kız kardeşimiz yani Reva. Burada bir tık hikayesinin değinildi. Tabi ona ayrı bir film veya dizi bir şey getirirler mi bilmiyorum. Ama büyük bir ihtimal olmaz olasılığı var gibi. Sonra baş Engizisyoncudan mı gitmiyoruz bakın. Baş Engizisyoncu ilk başta Reva'nın onu öldürdüğünde herkesin aklına takılan soru baş Engizisyoncu geri dönecek mi? Dönmek zorunda, Rebels'te var konusu. Tabi bu konuyu 6. bölümde mi? Yok, 6. bölüm değil pardon. 5. bölümde Reva'nın Darth Vader'la kapıştığı sahnede tekrar geri döndüğünü görüyoruz. Ve herkesin içi bir rahatlıyor. Su dökülüyor içimize.
İlk iki bölüme değinirsek, ilk iki bölüm çok güzeldi. Hani açılış amaçlı olarak tanıtmak olarak güzeldi. Obi-Wan'ın nasıl yaşadığını, hala Jedi'ların arandığını, Leia'nın kaçırılışını falan gördük. Luke'u gördük. Sonra 3. bölüme geçersek en kötü bölüm oydu. Onun dışında diğer bölümler güzeldi. 6 zaten en sevdiğim. 3. bölümde ki kaçış sahneleri olsun, hani silahla savaştığı, arabaya bindiği sahneler olsun. Yani bak silahla, ışın silahıyla savaştığı, ışın tabancasıyla savaştığı sahneler çok sarsılmalı böyle, hani çok oturmamıştı. Sonra arabaya Stormtrooper'larla bindiği sahnede çok, yani nasıl tanımazlar yani aranan bir Jedi'yi, bir anda bütün her yere bir bildirim bir şey gitmiyor mu hani? En azından binerken bir kontrol gibi bir şey yapmayı düşünmüyorlar mı? Yani öyle diyeyim. Sonra 5. bölüme gelir isek, 5. bölümümüzde de muazzam bir Darth Vader'ın flashbacklerini görüyorduk. Ustası Obi-Wan ve kendisi o zaman tabii Luke Skywalker'dı. O zamanki halini görüyoruz. Geçmişe gidip ustasıyla karşı karşıya geldiği bir antrenman tarzı bir şeydeyiz. Luke kendi güçlerini, ay Luke demişim pardon, <laughs> kusura bakmayın. Anakin Skywalker'ımızın güçlerini tam kontrol edememesi üzerine ustasından eğitim aldığını görüyoruz. Çok hırçın bir Anakin elimizde. O sırada ona ustasının silahı, yani ışın kılıcı olmasa bile hala savaşabileceğini gösterdiği bir sahneyi görüyoruz. Tabi aralarda giriyor bu flashbackler. Sonra Darth Vader'ımız Reva'ya sinirlenip aşağıya indiğinde uçakla tek başına iniyor. Onu geçtim. Kendisi sürüyor tahminimce. Uçağı tutuyor, hani kaçıyor ya Leia'lar. Uçağı tutup aşağı indiriyor. O sahne mükemmeldi. Gerçekten hani yakaladı falan diye düşündüm. Yani güzeldi. Hani o Darth Vader'ın gücünü göstermek amaçlı iyi olmuş. Şeyde de çok iyi gösteriliyordu. Reva'yla savaştıklarında hani kılıcı gidiyor ya, ustasıyla da savaştığında kılıcı gitmişti. Oradaki o flashback'le hatırlayıp Reva'yla kılıçsız savaşıyor. O force gücüyle en yakın mesafeden bile hani o güçle o kılıcı dodge'layabiliyor. Baş engizasyoncumuz geliyor tabii buradan sonra. Herkes mutlu falan derken geldik 6. bölüme. Bizimkiler kaçtı. Leia'yı kurtardı işte Obi-Wan falan dedik.
Ondan sonrasında işte Obi-Wan geldiğinde falan şey düşündüm. Hani iki defa kapışmaları falan, hani 3. bölümün sonunda geliyordu ya Obi-Wan. Görüyordu, Darth Vader hissediyordu. Leia'yı gönderiyordu. İşte Leia'yı gönderdiği sırada kendisi Darth Vader'ı görmek için tekrar kalmak istiyordu. Hani savaşacaktı, onu yenebileceğini düşünüyordu. Hani içinde bir his kalmıştı. Onun geldiğini hissediyordu. Onu gördüğünde şaşırmıştı zaten. Hani Obi-Wan'ın Darth Vader'ı gördüğünde ışın kılıcını çekiyor ama hani savaşmıyor, kaçıyor. Peki kaçtığında cover mı almaya çalışıyor yoksa bir yere mi kaçıyor? Niye sağa sola kaçıyor? Onu çözemedim. Ama son bölümdeki savaş sahnesi güzeldi. Hani Obi-Wan'ın gücünü toparlayamaması, sonradan içine gelen o Force gücüyle bir anda canlanıp Darth Vader'a karşı savaşması, o taşları kaldırma sahnesi falan çok güzel işlenmişti. Hele Darth Vader'ın Obi-Wan'ı gücü daha gelmeden onu üstün gördüğünde, kendisini üstün gördüğünde I am the high ground dediğinde hani o eski Anakin'i kestiği sahnedeki gönderme falan çok hoştu. Kendisi Darth Vader'ın yüksekteydi falan. İşte öyle derken o kılıç sahneleri falan, uzaktan çekimler falan, açıları falan güzeldi yani. Beğendim. Onun dışında araya Reva'nın girdiği, hani Luke'u kovaladığı, Reva'nın Luke'u kovaladığı sahneler girmeseydi güzel olurdu. Hani bir savaşı görseydik biraz, ondan sonra Luke'u kovaladığı sahne girseydi falan daha iyi olabilirdi. Bir savaşı görüyoruz, hype'lanıyoruz. Sonra tekrar Luke'u kovalamacısını falan görüyoruz. Biraz o sırıttı gibi geldi bana. Ama yani yine de güzeldi. Sonracığıma tekrardan hani eksikler kalmasın diye New Hope'a falan şey yapmışlardı. Tekrar Luke'a uçağını vermesi falan çok iyiydi. Leia'ya son vedası olsun. Onlar iyiydi. Sonracığıma tekrar geri döndüğünde hani mesela bu dizide hani 6 bölümü izlerken bir ne bileyim şeyi düşünmedim değil Darth Maul'u. Mesela Reva'nın hani Luke'un Tatooine'de olduğunu öğrendiğinde bir Darth Maul'la anlaşmasını düşündüm ama çok az bölüm kaldığı için fazla sıkıştırmak istememişler gibi olabilir. Ya da öyle bir şey düşünmediler senaryoda da diyebilirim. Bu arada Reva'yı da senaryoya sonradan eklemişler galiba. Sanırım öyle bir duyum aldım, emin değilim ama. Ama yine de fena olmamış. Hani iki tane hikaye birden anlatılmış gibi oldu. Olaylar biraz daha birleştirilmiş oldu. Darth Vader gerçekten iyiydi. Hayden Christensen ve Ewan McGregor'ın tekrardan gelmesi tekrardan güzeldi.
Bunun dışında son birkaç söyleyeceğim şey de şunlar. Tekrar Qui-Gon'u görmesi mesela sonda hani tekrar Force olarak Qui-Gon'u görüyordu. Orada onun yanına daha işimiz var diye götürmesi falan. Hani çok beklediğimiz bir şeydi zaten. Qui-Gon gelecek, Qui-Gon gelecek. Geldi. İkinci sezon olur mu bilmiyorum ama bir ikinci sezona kapı aralamışlar gibi de durmuyor değil. Orada bir Darth Maul'u bekliyorum artık gelirse de. Yani dizi hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Beğenmişsinizdir. Bir dahaki incelememizde, videolarımızda, podcastlerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.